Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A Vice City Definitive Edition'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, daha fazla G T A Vice City Definitive istiyorsanız kanalıma abone olup videolara like atmayı unutmayın. Büyük bir ihtimal bu son ya da son iki bölüm olacak.
It's the root of all evil. Give me some.
O yüzden daha fazla G T A Vice City videosu gelemeyecek. Ee, şimdi film stüdyosunu alacağız. Film stüdyosunun görevlerini yapacağız. Geçen bölüm, e, görevleri yapmıştık, Malibu'nun görevlerini. Sonra şu görev gelmişti. Ee, heh, bu görev, P görevi gelmişti. Ee, şimdi geldik, film stüdyosunu aldık. Film stüdyosu ile ilgili görevleri yapacağız. Sonra, e, P görevini yaparız. Evet, film stüdyosuna girdik. Ne diyor? Evet, okuyamadım.
Action.
Burası bildiğimiz bir film sitesi değil.
Whoa! Now that's big.
twelve inches. That is regulation, baby.
Evet.
Cut! Who is this idiot? You! You! Why are you in my space? Why?
What is all this crap?
Hey, baby, wait up.
Aliens, fishing poles! Who's ever seen a shark that big? All this stuff's gotta go. Why'd you get in this business, you prick? Huh? For the pussy, that's why.
Birazcık pornografik bir
What is this?
This is my art.
stüdyo.
Security!
Look, you pompous asshole, I own you now.
Lan burası bizim.
I own all of this. We're gonna turn this place around. I'm gonna make you rich.
Uh, you're, you, you're Tommy Vercetti, but I thought that you were...
Yeah. Aynen.
That's right. We're gonna be making some changes around here and start making some real money.
Böyle göt olursun.
Actually, have you ever thought about, um...
But first, we're gonna need some good-looking broads.
Yeah, girls are fine, but you, <laughs> wow.
Böyle göt olursun.
This is some free art crap? Jeez, like anyone ever watched movies about fish?
Abi bak, burası da astronot şeyle ilgili. Yani her garajda farklı bir olay döngüsü var. Aynen öyle. Şimdi motorumuzu atlayalım bir. Tamamdır. Şimdi film stüdyomuzu aldığımıza göre verilen göreve gidebiliriz. Ee, hemen yola koyulduk.
Watch that outfit!
Dır, dır. Şu ses çok seviyorum, bir yandan da çok tavalıyorum. Ee, giriş kaçırdık bu arada. Hemen şuradan bir sağ yapıyoruz. Burası ne lan böyle? Kimi almaya geldik biz? Ya da ne yapmaya geldik? Gördünüz mü? Ha.
Evet, bir araba patladı. Ne diyor? Ha, bu karıyla mı konuşuyoruz?
Yo, Candy, I'm looking for movie talent. You interested?
Sure. But you'd have to talk to my agent.
The hell are you doing? You should have stayed at home today. Can you believe this asshole?
Ha siktir.
I'ma hurt you, boy.
Tamam, o arabayı kovalayacağız. Ama bu ipneler bizi durdurmaya çalıştı. Motor bir kere de kayma ya. Motor aldığımız iyi olmuş ama.
You want something, moron?
Lan bir arabadan kaç tane adam inebiliyor?
Oh, it's over, son.
Altıncı kişi olacak bu. Ne yapıyorsunuz? Kucak kucağa mı oturuyorsunuz ama?
Forget it.
Abi yok, bu oyunda motor bak sıkıntılı arkadaşlar. Bu oyunda motor çok sıkıntılı. Kayıyor, bir şeyler oluyor ama sıkıntılı harbiden motor. Dayı sen neler yapıyorsun ya?
Oh, you want an eye jam?
What were you trying to do, moron?
Polise dikkat etmemiz gerekiyor. Tamam, araba yandı, patladı. Ne diyor? Ha, collect candy'yi geri dön ve collect candy'yi al diyor. Tamam. Alırız yavrum, alırız.
Come on, let's go.
Hadi gidelim.
That's no way to drive around here, man.
Collect candy de fena değilmiş ha. Allah aşkına şu nasıl bir oturuş ya? Ya sarıl işte belime, ne gerek var öyle hareketlere ya?
Evet, şimdi Collect Candy'yi aldık. Film stüdyomuza doğru götürüyoruz. Yeni yıldızımız. Yeni P yıldızımız. Hayırlı uğurlu olsun. Pizzacı ne alakalı?
Hey, Mercedes.
Ha, Mercedes'i de almaya gitti.
Hey, Tommy, wanna party?
Tamam.
Not now, sweets. You interested in doing some movies?
Of course, as long as it's cheap and sleazy.
<laughs> You're hired. Get in.
O Mercedes de bize geliyor. O zaman şu karşıdaki arabayı almamız gerekiyor değil mi? Biz bayağı pezevenk gibi bir şey oluyoruz herhalde. O Mercedes'im hemen yanıma oturdu. Karaları filmde oynatacağız. Ee, evet, şimdi dümdüz gidelim. Dümdüz gidelim, dümdüz gidelim. O nasıl bir uçuştur lan? Bu arada arkadaşlar bu seri bittikten hemen sonra Ghost of Tsushima serisine başlayacağım. Büyük bir ihtimal. Çok büyük bir ihtimal hem de. Ama başlamaya da bilirim. Bakacağız. Watch Dogs'a da başlayabilirim. bir, Watch Dogs bir, sonra iki. Ama zamanla bakacağız neler olacak. Evet, şimdi bizim film stüdyosuna geldik. D garajına bıraktık.
Hey, Tommy, you coming in for a warm-up?
Maybe later, babe.
Maybe later babe. Tamamdır. Mercedes'i aldık. Bir de neydi bu? Call, collect, collect bir şeyler diyordu.
Whoa, <laughs> cool shark.
Evet, bin aldık buradan. E, arabadan indik yine. Şimdi ne diyor? Dildo Dodo. Allah kahretmesin. Bir de okudum.
How's filming going, Steve?
Well, Candy is a natural. And that new girl, she's insatiable. She went through half the cast and crew before I even took a light reading.
Kendi nasıl natural lan?
Anyway, hey, tomorrow we're going on location to shoot the boat scenes. And
Boat scenes? What boat scenes?
the fishermen are in the throes of passion when the giant shark comes in.
What'd I say about the giant shark?
Oh.
I said, no giant shark, all right? Just keep the cameras pointed at the poontang.
Okay, okay. Hey, Tommy, you guys gotta try, right?
You get those flyers printed up?
Yeah, but nobody's gonna let us distribute those things. I mean, they're just too, uh, they're unimaginative.
Tommy sen yap lan.
You don't worry about that. I've got my own ideas for distribution.
Okay. Hey, Candy, uh, in my trailer.
<clears throat> Evet, arabamıza binelim. Ne diyor? Tamam. Bir şeyler yap, sonra film stüdyosuna geri dön diyor. Şimdi geldik. Hayır hayır hayır, düşme düşme sakın. Ha bu şey. Okey. Nereye gideceğiz? Ha bu şeyi, afişi, tamam, poster dağıtıyoruz. Tamam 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 tamam. Benzinimizi doğru düzgün kullanmamız gerekiyor bu arada. Tamam bak şu karşıda var bir tane. <clears throat> Tamam. Okey. Bir tanesini bitirdik. İkincisi şurada. Oğlum böyle bu görev bitmez lan. Zor görev gibi. Değil gibi de. Tamam, şurada hemen bir tane var. Bak bu sokaklara iyi gider. Güzel lan, oyunda yine uçak falan kullanmak çok zorlu değilmiş. Ben zor diye biliyordum. Tamam. Ya buralara atmanın bir mantığı yok aslında. Ama niye böyle sıkıntılı yere koymuşsunuz ki siz o checkpoint'i? Tamam, şurada var bir tane. Buraya da gidelim. Tamam, benzinimiz daha var ya. Benzin sıkıntı değil. Süre yok. Bitiririz ya biz. İyi, kolay görevmiş. Ya bir yere çarpmazsam bitiririm. İnşallah çarpmam.
Evet, şöyle dönüyoruz da denize dağıtmaya gerek yok. Sokağa verelim. <clears throat> Dayılar alsın. Bizim movie'lerimizi izlesin. Level C beş baba kıyıya açıldım. Hani şarkının ismi movie ya. Ah. Tam kötü espriydi. Ee, bunu da böyle bıraktık. Güzel. Lan hayır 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 hayır. Aman diyeyim ha. O oğlum oyuna bir şey oldu. Tamam, son bir tane kaldı ve benzinimiz yarıda. Çok iyi. Mükemmel. Afişleri dağıtıyoruz. Sonra stüdyoya geri dönüyoruz. Buraya bayağı gidene kadar zorluk çektik ama. Tamam, hadi kalkışı yaptık. Ha, iyi, yakın yerdeymiş de. Biz oraya gidene kadar herhalde öleceğiz. Tamam, sokaklara dağıtıyoruz. O, o bayağı sıkıntılı bir yerde bu arada. Eyvallah. Bizim şeye geri dönelim biz. Hiç inmeden. Bizim stüdyoya <clears throat> şöyle. Nasıl indirebilirim ki ben bunu? Tamam, biz buraya indirdik. Aa, telefon geldi. Telefon geldi de bizimki niye açmadı? Evet, bir tane daha göreve giriyoruz. D Stage'de. Ne diyor? Mantas Mugshot diyor.
Mm. Mm.
Mm.
Tövbe estağfurullah ya.
Okay, what's the problem now?
Shh. Well, after his close encounter with the Nympho invaders, our hero finds himself unable to think of anything but this huge phallic mountain.
Take it to the left. Oh, yeah.
And that's when I want to do the scene with the vat of mashed potatoes, but then we, uh...
I don't give a crap about that. Just, just keep going, keep going. You mentioned something about some legal problem on the phone.
Oh, yeah. Congressman Alex Shrub has jumped on the
A little lower.
Yani ablalar, ablayla abi kayışıyorlar biraz.
pre-election bandwagon. He's going after the Puritan vote. Rumors are he's gonna support measures to restrict, shall we say, the more fleshy aspects of this nation's great entertainment industry.
Oh, yeah. Mm-hmm. Oh, yeah.
Great.
Okay.
Ya abi sen konuşuyorsun da biz ablaya odaklanmışız, bir dur ya.
All right. Okay.
Candy, you know Shrub.
Okay, Candy.
You guys get up to
Okay, Candy Bar.
Oh yeah.
anything kinky?
Okay. Uh-huh.
Oh yeah.
All right there.
Oh yeah.
Okay.
<laughs> Yes.
All right. Yeah.
Yes.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Tom, Tommy öldü ama.
Oh.
Yeah,
Please tell me you
Oh.
Candy.
got that.
Was that part of the, uh, or was she talking to?
Hey, I can never tell. Anyway, you're probably best following her after the shoot. See if she'll lead you to their new love nest.
You got a camera?
Yeah, get him a camera.
<laughs> Tommy'nin gözleri <laughs> döndü.
Hardware we got. Forget about it, Mario. I hate that woman. What are you doing?
Tamam.
Forget about it. You did what? Give me a break.
Ha, benim o helikopteri direkt almam gerekiyordu ya. Al işte. Evet. Benim o helikopteri direkt almam gerekiyordu arkadaşlar. Follow Sticky Cat diyor da. Tamam, hemen şunu geçelim. Orada benim hatam.
Tommy, man, you're gonna love this.
Tamam, biz sinek helikopterimize biniyoruz.
Hey, Mario.
Tamam, şu an kendi Steki'yi takibe alacağım. <clears throat> Yakın korumalık. Evet, Steki'yi takip ediyoruz. Tamam tamam, güzel. <clears throat> Bu helikopter harbi sineğe benziyor ya. Şu ortasında bir şey olsa tam o sinek gözü olur. <clears throat> Evet. Aracı hala daha takip ediyoruz. Kırmızı ışıklarda durmuyor kesinlikle. Nereye getiriyorsun lan? Bu arada bu bölüm bir tık uzun olabilir. Ya bu film stüdyosu görevini bitireceğim. Sonra gideceğim P'ye. O görevi yapacağım. O yüzden ya da bakarım. Onu diğer bölümde yapabilirim. Evet, takip ettik. <clears throat> Buraya geldi. Steki. O nasıl bir kıvırtmaktır ya. Bu kim lan?
Hey.
Uh, Candy, could you call me Martha?
Oh, Alex. <laughs> I mean Martha. Whatever you say.
Tamam, ben nereye indireceğim onu? Aa, helikopter daha yukarı gitmiyor.
Martha, someone's watching. How kinky.
Tamam. Niye bize böyle polis takıldı ben, ben onu anlamadım. Allah'tan helikopterle gitmişiz ha. Aman. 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 Tamam, peşimizde polis var. O ipneye bak. Yandan bir yerden tarıyorlar arkadaşlar. Ee, evet. Hemen biz film stüdyosuna gidelim. Şu kamerayı bir bırakalım. Tamam, kamerayı verdik. Güzel. Evet, bu görevi de bitirdik. Bir tane daha film stüdyo görevimiz var. <clears throat> O görev işte şeydi ya.
I'm sorry, but I just can't swallow this right now.
Oh, come on, darling. He's hung like a sperm whale, for pity's sake. How can you not feel the part?
But Stevie...
How's my star director?
Oh, man, the struggle between the artistic integrity and the humping, pumping action continues unabated. And before you ask, yes, all four videos will be released by their... Honey, can you please keep the Andacon in the shot? He costs more per hour than you do.
Oh, sorry, Steve.
I was thinking we need some kind of big stunt to really promote the launch. Something that will make a real impact on this city. You got any ideas?
Well, in the old days, they used to have gala events, stars, limos, the night sky crisscrossed with searchlights.
Searchlights. I got an idea.
Tamam.
Yeah, yeah, yeah. Well, little sequin numbers and the limos.
Searchlights dedi.
Uh, oh, premieres. Oh, yes, ma'am.
Oh, yeah.
Of course, ma'am. And the press and the barrage of lights.
Arkadaş adamın şeyi üstü çıplak değil, bir şey değil ya. Çıkardığı sese bak abi.
I wouldn't do that.
Evet arkadaşlar. Ee, hemen görevi yapacağım. Hızlı hızlı. Dördüncü denemem arkadaşlar bu arada. Ee, görev zor değil. Zor falan hiç değil. Ama motorun ve benim saçmalıklarımdan dolayı görev çok zorlaşıyor. Ama en başta motorun saçmalığı yüzünden.
Pretty brave.
Tamam, yukarıya çıkacağız buradan. Normalde orada bir yazı oluyor. İşte yukarıdaki ofise çık falan filan diyor, motorla diyor. <clears throat> Hadi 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 Tom, hadi Tommy ya hadi. Evet, Tommy ya sapıtacak ya da doğru gidecek. Birisi osurdu. Ya, ya abi niye yapıyorsunuz ya? Oğlum senin A T M'in üstün kırmızı değil miydi?
Junk bonds.
Ha?
Love 'em.
Tamam, camdan atlayacağız. Vallahi yetişemiyorduk ha. Yeminle yetişemiyorduk ha. <clears throat> Tamam güzel, zaten burası, burada bir şey yok. <clears throat> Evet. Şimdi. <clears throat> Evet, boğazıma bir şey oldu bu arada, kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, buraları hızlı hızlı geçebiliyorum. Heh, buradan sonra sıkıntı başlıyor. Evet, buradan sonra biraz sıkıntı başlıyor arkadaşlar. Burası zaten başlı başına bir sıkıntı. Tamam, burayı geçtik, eyvallah. Geçtik de yani <clears throat> elli metrede ileriye gittik. Motorun düşmemesi gerekiyor aşağıya. Ya da kendimizin düşmememiz, yani bizim düşmememiz gerekiyor. Ya da motorla beraber düşmemek gerekiyor. Bak mesela yapılan hareketi görüyor musun? Daha demin burada düştüm arkadaşlar. Lan burada bir şey yokmuş aslında ya. Buradan nereye? Şöyle şuraya. He, o ne? Ha, bir tane merdiven açıldı aşağıya. Heh ya, tamam güzel. Tamam anladım. Oyun bana checkpoint veriyor. Yani aslında ben düştüğüm zaman o otele geri dönüp oradan başlayabiliyorum. Şimdi mesela bak düştüm ya. O merdivenden geri dönüp başlayabiliyorum. Eyvallah. Şimdi anladım ben olayı.
Mesela şimdi düştüm diyelim. Aynı yolu me- şey yaparak oraya geri dönebiliyorum. Gerek yok çünkü düşmeyeceğim. Heh ya şöyle ne güzel bak geçiyoruz. Hiçbir şey yok. Mis gibi. Bal gibi, bal gibi. Dıt. Evet şimdi arkadaşlar geldik. Buraya da geçtik. Tamam ya, buraya net yetiştik ya. Hatta aldık geçtik bile. Heh geldik. Ha tamam, şimdi burası açılacak. Eyvallah. Düştüğümüzde buradan geri başlayabileceğiz. Güzel. Tamam. Ha bu şeyleri yapıyoruz. Tamam. Bizim reklamı bununla yapıyoruz. Suksi. Sux mu seks mi bir şeyler yazıyor. <laughs> Heh. Film stüdyonun görevleri bitti arkadaşlar. Film stüdyonun görevleri bitti.
What should I do about her?
Artık buradan da maksimum yedi bin gelecek. Yani buradan da sekiz bin aldık. Görev bitti. Güzel. Ee, her neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Ee, daha fazla G T A Vice City videosu zaten gelecek. Ama siz yine de like atıp özellikle de yorum yapmayı unutmayın. Ve kanalıma da tabii ki de abone olursanız çok ama çok mutlu olurum.